Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek blok Skyblock, yani tek blok Skyblock devam ediyoruz. Hop, bu üçüncü bölüm. Selamünaleyküm. Hop. Bir de modumuz şöyle göstereyim. Kilitledim normal modda, yani hardcore değil, o kadar abartmayayım dedim. Difficulty'yi falan değiştiremiyorum. Hemen evet. Build. Ee, yavaş yavaş sizi bir çiftleştirelim. Gelin. Hadi bakalım. Ben sizi yalnız bırakayım. Evet, ya. Bundan X P geliyordu diye hatırlıyorum. Gelmiyormuş. Aileye bak. Bir tane de egg çıktı. Ah. Ee, bunu yapmayacaktım sanırım. Az daha düşüyordum. Neyse siz burada takılın. Ee, dondu. Evet dondu. Evet geldi. Bilgisayar kötü. Doğal olarak. Doğal o. Ben bir şey demiyorum. Kır. Odun. En çok gereken. Kır. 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 Ve devam et. Gerçekten. Tak. Tak. Hmm, aranızda bunları seven. Yok ama siz çok oldunuz. Kır. on tane ovak. Birleştirdim kırk dört. Hmm. Şimdi sizi nasıl getireceğim? Ama maalesef bu imkansız. Burada üretim bit bitmesin diyorum ve bunu buraya yerleştiriyorum.
Bir tane daha yerleştireyim ki tabii. Sizi, çift, sizi çiftleştireceğim. Ama ilk önce oraya. Size de aynısı gerekiyor ama inek mi koyun mu? Domuz sen niye bakıyorsun? Aa, sen benim en iyi arkadaşımsın. Yani yanlış kırıyordum az daha. Balta. Hmm, hala taş devrine geçmedik. O beni sıkıyor. Kır. Ee, özür dilerim domuz. Domuzluk ne ya? Koyun. Koyun. Sen beni hop, kır. Su ve buçuk. İki tane su. Vay. Şimdi en önemli şeye geldik. Bu arada bu her zaman olmaz. Aga be. Öldüm sanırım. Evet. Çok normal bir şeymiş gibi. Bakmayın. Ben niye shift'ten çektim hiç bilmiyorum. Bir dakika. Tek elimde kalan elmas kız. Kır. Bana çok fazla toprak lazım. Toprak lazım bana. Bana toplamda tam sekiz tane toprak. Yok on iki. on iki tane toprak lazım. Evet. Bu en iyisi oldu. Çünkü bu bana çok gerekiyordu. Bu arada arkadaşlar bu water bucket'ler her zaman çıkmıyordu. Ben bu oyunu iki üç kere daha oynamıştım. Onlar da hiç çıkmıyordu ve çıktı. Yani bu sefer çıktı, bu şans demek. Ama bak kankam ne yapıyorsun? Bunlar beni ittirecek ya. Sevmiyorlar beni. Ben niye böyle uğraşıyorum? Hop şöyle yap. Tamam, ana malzemeleri tamam. Heh. Abi tam yerisinin yerinde olmuş çünkü taş devrine geçiyoruz. Ve buradaki tek sıkıntı canavarlar geliyor. Ne yapacağız? En korktuğum da Creeper.
Hızlı bir şekilde su odasını yapmam gerek. E, bir dakika, değil mi taş devrinde? Arkadaşlar çekilin. Bak. Kardeşim çeki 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 çeki. Şimdi sınırsız su kaynağı şöyle yapılıyor arkadaşlar. Mesela bunu bilmeyen yoktur ama ben de göstereyim. Bu vaz, arkadaşlar söyleyeyim, bu water boostingler eğer benden giderse ben ne yaparsam yapayım ben bu oyunu oynayamam. Hop hop. Su kovalarını koyun, koyuncuk çekil. Şimdi bir de buraya sınırsız su kaynağı oldu. Hmm. Artık tarımcılığa geçebiliriz. Şuradaki bloğu kırıp su koysam iyi olur. Hiçbiriniz düşmeyin, dikkatli olun. Şunları atalım. Şu anda sanırım ee, bir dakika. Yok, herhalde şu anda taş devrinde değiliz. Şu anda devir atlamadık. Kır. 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 Yani Mushroom standlara gelmişiz. Bu demek yakında geliyoruz demek. Kır. Çok fazla odun lazım, çok. Bunlar büyüdü. Sen bir dakika. Ben bunu nasıl alacağım? Alıyorum. E ben e, ben kötü bir şey yaptım. Evet, ben de beyinsizim. Kır, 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 kır. Korktum ya. Şu anda çoğunlukla buğday lazım. Buğday ve havuç. Bunlar çok lazım. Hmm, çünkü bunlarla bir ömür geçirmek biraz zor. Havucuk, yoldan çekilir misin?
Şunu koy. Şunu üçe, ee, ikiye, hayır, tamam. Sen niye bekliyorsun? Buğdayları çalacağım. Boşuna bekleme. E, bu arada arada sırada blok tepesinde durmayayım. Arada sırada bug giriyor. Böyle bloğu kırınca aşağıdasın direkt. Hmm, çok ama çok değil miyiz? Bir an önce aslında biraz beklesek mi? Ne dersin? Bir videonun süresine bakalım. Evet, on dakika. Fark edilmez. Geri girelim. Yine siz. Sen on beş dakika içerisinde büyürsen sevinirim. Kır. Ya bilerek yapmadım ya. Bunlar beni çıldırtacak. Neyse. Hop, ek. Çıkarsa da çıksın, hadi bakalım. Acaba çıktı mı? Bunu sadece onlar, onlar büyüyebilecek. Domuz abi bu ne çete gibisiniz ha. Kır. Kır. Neyse, aslında artık bitirelim. Ben biraz burada A F K duracağım. Ee, buradaki buğdaylar büyümesini bekleyeceğim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.